Herkese merhaba. Ee, tekrar bir tatlı su avına geldim. Ee, geçen hafta yaptığım tatlı su avında e, ultra acı kamışla makina, e, ip ve lider de dahil hepsi istavrit avına özel bir takımdı. E, bugün Light Spin'le geldim. E, Light Spin üç yirmi bir atarlı, iki bin beş yüz makine kafa. E, amacım yakala bırak yapmak arkadaşlar. E, minimum seviyede hayvana zarar vermek. E, geçen yaptığım avda e, lideri kopartıp iğneyle giden oldu. O sebepten dolayı bu sefer e, tedbirli geldim. Umarım güzel bir av olur. Sizler için de e, güzel bir görüntü yakalayabilirim. Bugün kullanacağım e, dokuz santim boyunda Lucky John silikonlar şöyle. beş gram Zoka Decoy iğneli. Bakalım nasip. Arkadaşlar mümkün mertebe çok sessiz olacağım. Çünkü hayvanlar çok ürküyor. O yüzden videoda konuşamayabilirim. İyi seyirler. Aldım. Aldım. Aldım arkadaşlar. Bu sefer iğneden kurtulmazsa kaçamaz. Bayağı kalın. Lider. Ah be. Ah be. Lideri kesti. Tüh. Arkadaşlar az önce kaçan büyüktü. İğne ağzında gitti. Lideri patlattı. Kesti yani dişiyle. Aslında yakalasaydım çok iyi olacaktı. O şekilde gitmesine üzüldüm. Sonuçta yakala bırak için geldim. Az önce kaçanın bir altmış santim vardı. Kıyıya kadar geldi ama sonra lideri patlattı. Sağlık olsun.
Ah, burada ama alamadım. Evet arkadaşlar, aldım bir tane daha. Büyük mü bilmiyorum. Tamam dur canım, dur dur. Dur lan dur. Salacağım seni, dur. Bir resim çekeyim. Hem ağzında iğne var. Seni o şekilde salamam. Dur oğlum dur. Görüyorsunuz değil mi nasıl <laughs> cebelleşiyor. Ay. Oğlum dur, seni öyle salamam ya, dur. Of. Hayvana sağlam girmiş. İğne. Dur bakalım şunun salımını bir gerçekleştireceğim. Evet arkadaşlar. Azat edeceğiz bunu. Bu güzelliği. Bakalım. İkinci balık bu arada. İlki kaçtı. Hadi bakalım git. Hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi. Ne yapıyorsun orada? Heh. Güle güle.
Hala burada. Ama gidecek şimdi. Hadi bakalım rast gelsin. Arkadaşlar maalesef başka vuruş olmadı. Ee, toplamda üç tane vuruş oldu. Ee, ikisini kayda alabildim. Bir tanesini zaten dışarı çıkartıp saldım. Ee, diğeri de ilk atışta kıyıya gelirken lideri patlattı. Daha doğrusu kesti. Ee, son atışlarım. Toparlayıp eve gideceğim. Kısmet bu kadarmış. Yapacak bir şey yok. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Yanımda da bir tane kurbağa var. Bir türlü susmadı. Başımı ağrıttı başıma. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kal sağlıcakla, selametle.